I see what you believe is me, but your line is also wrong. I see what you believe is me, but your line is also wrong. I see what you believe is me, but your line is also wrong. I see what you believe is me, but your line is also wrong.
Tekrar yukarıya uzan, aldın nefesini, göğsünü aç. Kalça öne, kollar geriye hafifçe.
We always this way, no one ever wants to be alone.
Yap. Göğsünü biraz daha açmaya çalış.
So I drove all night just to come home. Daylight comes and goes, nighttime seems to know that I miss you. There's nothing I could do, there's nothing I wouldn't do.
Ağzınızdan her aldığınız nefesle içeriye yepyeni bir nefes, bir enerji giriyor. Gözler kapalı, dinlenmeye de izin verin. Kendinize dinlenmeye de izin verin.
Dale mami, dale mami pa' abajo. Dale mami, mami, déjate caro. Dale mami, que yo sé que tú eres loca. Estás como el queso italiano, ricota. Estás rico. Estás bailando noche y día. En el tubo buscando lotería. Culo caliente, sangre fría. Y tú lo que eres es una asesina. Y yo lo que quiero es locura. Mira, ve que bola con tu amiga. Yo lo que quiero es gozar y cantar toda la vida. Mami, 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 Vamos de fiesta por todo, todo, todo el mundo. Yo sé cómo, cómo te gusta. Yo soy primero, nunca segundo. Mami, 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 vamos de party. No, mami, aquí no hay Ferrari. Aquí lo que hay es chorizo y chicle. Y se acabó el chicle, capiche. Como decía María, mi papá decía siempre, esto es tremenda.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time.
Hiç merak etmiyorsun.
Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry.
Çilekli pasta gibi hissediyorum kendimi ya.
And now I beg to see you dance just one more time.
Harikasın. Peki sen bir çiçek olsaydın ne renk olurdun?
So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh.
Ne bu?
Never seen anybody do the things you do before.
Merhaba, benim adım Bayan Kirpi.
They say, move for me, move for me, move for me.
Senin adın ne? Kırmızı kapıyı çal, içeride bak kim var. Onun sırtı dikenlidir, çok çok sevimlidir. Çatı katında, ağaçların arasında bir koku alırsan eğer mis gibi kukiler.
Monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time.
Gözlerinizi kapatın. Derin üç tane nefes alıyoruz. Ayaklarımızın altında, yer kürenin merkezinden kocaman bembeyaz bir enerji topu ayak altlarımızdan girdi.
Yüzlerce astım ilacı hayatınızdan çıkacak. Tiroid ilaçları hayatınızdan çıkacak. Kronik hastalıklar, işte buna diyabet değil, hipertansiyon değil, romatoid artrit değil.
Çalışmalarını yürütürken bir yandan da tabii kendisi de kanser hastalığını yürütüyor. Rivayet o ki çiçekle yedi duygu arasında bir eşleştirme söz konusu.
Yani tabii ki saygısızlık yapmak <laughs> zorunda değil ama bir kabul gösteriyor, bir sabır gösteriyor.
Benden yürümeniz elektron topluyorsunuz. Elektron toplayınca vücudunuz yeşeriyor. Gerçekten.
Her yaş grubu için ceviz çok faydalı. Örneğin yaşlılar için de çok. Aslında bu her besin için geçerli. Mesela tek bir ara öğünle veya tek bir yemekle beraber.
Bence kadim bilgilerin değerinin artmasıyla baharatların da önemi arttı. Sandığımızda o
Belki içimizde çok fazla gönüllü olmak isteyen vardır. Gönüllü olmak isteyenler gelip bilgi alabilir.
Tabii.
Dün iki yavrumuzu sahiplendirdik. Sadece sevgi bekleyen köpekler var. Sadece sevmek için bile Kurtaran standına bekliyoruz herkesi.
Tabii ki. Bekliyorum.
Kesinlikle öyle. Aslında yataklarımızdan çok alıştık.
Yapmıştık ve herkes tarafından da çok talep
Evet. Özellikle pandemi süreciyle beraber
Biliyorsunuz yıkamak zor insanlar.
En zor kısmı gerçekten. Güvenliklerimizin de orta alanında.
Home is where they say the heart is. Mine's buried in the earth.
Çok keyifli bir alandayız. Buranın mutlaka tadına herkes varsın isterim. Hem doğanın içerisinde olmak hem de doğayla eşleşmiş ürünlerle bir arada olmak herkes için bence çok kıymetli bir yaşam tecrübesi olacaktır.
Krakerler deniyoruz, ekmekler alıyoruz, yumurtalar alıyoruz. Gerçekten İstanbul'un içinde küçücük bir doğal festival olması bizim için çok mutluluk verici.
Bu kadar uzun süre bir arada olamadıktan sonrasında, kapalı hayatlardan sonra hep beraber bir arada olmak, bu coşkuyu, bu sevinci hep beraber yaşamak bizi çok mutlu etti.
Doğal yaşamı zaten çok seviyorum. Her şey organik, her şey insan sağlığına hizmet ettiği için e, bu bana kendimi çok iyi hissettiriyor.
Bu yıl festivale ilk defa katıldık. Festival katılımından gayet mutluyuz. Yeni müşterilerimizle tanıştık. Ürünlerimizi İstanbul'da e, tanıtma fırsatı bulduk. Bundan sonra her yıl daha çeşit, fazla çeşitle festivalde olacağız. Hepinizi de Doğal Yaşam Festivali'nde bekleriz.
Sağlıklı Yaşam Festivali'nde herkesle bir arada olmak bize çok keyif verdi. Doğanın güzelliği, pandemiden sonra oldukça bunalmıştık. Buranın tadını çıkardık, oldukça bronzlaştık. Ee, güneşlenebileceğiniz, çocuklarınızla vakit geçirebileceğiniz çok güzel alanlar yaratılmış. Hem ürünlerimizi tanıtabildik hem de buranın tadını çıkarabildik. Bir sonraki festivalde inşallah görüşmek üzere.
Bu festivali e, düzenleyen bütün organizatörlere çok teşekkür ederiz. Özellikle bu tarz e, ürünlerimizi sergileyebileceğimiz bir e, konsept olması bizi çok mutlu etti.
Daha önce katılımcı değil ama ziyaretçi olarak geldiğim bu festivale şimdi katılımcı olarak geliyorum. Ee, gerçekten burada insanlar daha önce e, deneyimlemediği ve öğren, öğrenemediği şeyleri öğreniyor. Çünkü e, sağlıklı yaşam adına her şeyin toplandığı bir alan gibi düşünün burayı. Ve geldiğiniz anda yaklaşık elli altmış markayı birden bir arada gördüğünüz, yemekten gelişim odaklı atölyelere kadar, kişisel gelişim yollarına kadar, yoga, e, onun dışında kişisel gelişim seminerlerine kadar birçok alanda e, çok fazla bilgiyi aynı anda edinebiliyorsunuz. O yüzden seneye mutlaka bunun daha büyüyerek, çok daha faydalı işlere adım atarak devam edeceğine inanıyorum. Bu alan zaten festival dışında devam ediyor yeni bir yaşam alanı olarak. E, çok daha fazla işler, çok daha güzel, heyecanlı projeler geleceğine inanıyorum. Burayı takipte kalın. <laughs>
Aramızda geçenleri unutmak mümkün değil. Nasıl da söndürdün ah sevgimizi. Bu son yeminim olsun, bir daha böyle sevmem. Artık ağlamam çünkü hak etmedi. Hak etmedi.
Aramızda uçurumlar yeniden seven o bakışlar anlatsana içimdeki duvarı yıkamazlar. Aramızda uçurumlar yeniden seven o bakışlar anlatsana içimdeki duvarı yıkamazlar. Lay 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 lay. La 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 lay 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 lay. Lay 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 lay. La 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 lay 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 lay.